Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine hard, tabii ki hardcore'da öldüğüm için devamını çekiyoruz. Aynı yerden başladık bu arada. Ha, akşam olma, olmaya başlamış. Az sonra uyurum. Az gezeyim. Arkadaşlar en son bir yere doğru gidiyorduk diye hatırlıyorum. Sanki bir yere doğru gidiyorduk. Yani Sakura ağaçının oraya doğru gidelim. Ben de gideyim, tamam. Dur şöyle çankı şimdilik. Arkadaşlar şu an benim beş çank kullanıyorum arkadaşlarımla oynadığım için ara sıra. Kasmaması için çank oynuyorum. yedi çankmış. on, on çank yapalım. Hı. Çank arkadaşlar mesela buradan bin blok öteye girebili-, gö-, görebiliyorsak, e, doksan altı doksan altı aman boş verin. Ben şimdi anlatamam, nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Hem çank aman boş verin. Şöyle sakura ağacının orada uyuyayım. Anneanne burada uyuyamam. Aa, burada uyudum. <laughs> Geliyorlar ama. Hadi bakalım. Aa, hala aynı yerdeler. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta ben uyuduğumda her şey aynı zaman devam ediyor. Sadece renk değişiyor. Bunu biliyor muydunuz? Bunu biliyor muydun? Creeper. Kır Şiki bir tuvalet mi? Yoksa Creeper mı? Bence şiki bir tuvalet. Bir şiki bir dom dom dom. <laughs> Aa! Evet arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Tabi size duyamayacağım için e, mesela iyiyim. Önce iyiyim diyenlere cevap vereyim. Önce soru sorayım dur. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim diyenler için cevap vereyim. Ben vallahi iyi olun. E, beni ben de izleyin. Abone olun. Seri, oh, eğer abone olmazsanız sizi yerim. Ha ha ha. Yerim sonra balgam yapıp tükürürüm. Ee, abone olunuz. Hemen abone. Hemen abone olmamız lazım. Yoksa sizin yoksa yoksa sizi hesabınızı hacklerim. Tüt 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 tüt.
Aman boş verin. Hey demiş sizinle. Şu an hesabınıza ekledim. Ha ha ha. Aa sinek yürü git. Ya arkadaşlar bir sinek geldi ya adama. Kapı açık. Ya bir yürü git. Aa koy buldum. Koy koy. Kime koy? Ha ha ha. Kime koyuyorum? Köye koyuyor, ko- koya koyuyorum. O ekmek. Ham ham. Ee, elma, patates. Kitap önemli, kitap önemli. Bu arada arkadaşlar demir golemi öldüreceğim. Hayır öldüm. Olmadım pardon. Demircim lan bu. He demirci sandım. Şunu alayım. Şunu alayım. Oo eğer eğer iyidir iyidir. Şöyle takalım. Of kıyafet efsane ya. Şu Minecraft müziğini çok seviyorum. Din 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 din. Çok seviyorum. Efsane bir müzik ya. Arkadaşlar bu arada ben yirmi beş abone falan öylesine söylemiştim. Ekran şey abo yüzümü göstermeyi yirmi beş abone, abone falan dedim de. Arkadaşlar daha doğrusu şunu söyleyeyim. Doğruyu söyleyeyim size direkt. Ben ekran ben videomu nasıl çek ekran kaydımı nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Aynı anda ekran kaydı çekip aynı anda da ekran kaydı çekip aynı anda da şey yapmak. Ee, aynı zamanda oyunu çekmeyi bilmiyorum. Lütfen bilen varsa yoruma yazsın ya. Bak yüzümü göstereceğim. Neyse ya zaten kaç yaşında olabilirim ki? Kaç yaşında olabilirim ki böyle? Ama yine de izleyin beni bak. Milletin çocukları bir milyon abone oluyor. <laughs> Milletin çocukları bir milyon abone oluyor. Arkadaşlar benden bir yaş büyük Emirhan C T N diye bir çocuk var ya. O çocuk var ya. Çocuk iki üç tane hesap var toplamda, yani iki iki üç milyon abonesi var ya. Ya çocuk sadece on on ona çocuk em, benden bir iki yaş büyük ya. on altı on altı on beş yaşında. Aman yaşımı söyledim ya. Mal gibi. Ama ne olacak sanki? Yaşımla alakası yok. Çocukta iki milyon abonesi var ama on altı yaşında. Hem benim bilgisayarım daha iyi ondan. <laughs> Dur la. Nerede kapı? Aklıma bir şey geldi. Şu kapı nerede la? Çekil az. Hadi gel vur. Gel vur. Gel vur la.
Nasıl fikir arkadaşlar var ya, mükemmel. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Böyle geliyor ya. Koşun. Sonra evin içine girin. Şuradan öldürün. Şöyle daha mantıklı değil mi? Eve de giremiyor. Ha ha ha. Yani daha kolay. Aa, iki sonra atlayacağım. Buraya üç tane blok koyacağım. Of. Uzun iş. Uzun lafın kısası. Arkadaşlar abone olun. Yani arkadaşlar, arkadaşlar benim size de arkadaşlar bana inanmıyor. Diyorum ki bir milyon abone olacağım diyorum. Hayalim bu diyorum. bir milyon olacağım diyorum. İnanmıyorlar hala. Lan yürü git diyorlar bana. Lütfen sizin sayenizde başaralım. Hadi abone olun. Ebene olun. Pardon, abo, abone olun. Abone, abone. Onun doğrusunu unuttum. Abone, abe, o, b, b, abone. Ebone. Çıkın lan. Bağış yaptım. Hı. Video dışı madeni yapmayacağım. Pum. Arkadaşlar bende bir lanet var. Ne zaman ölmeye çalışsam ölemiyorum. Bakın şimdi. Aa, ölmedim. Hay Allah, neden ölmeyeceğim acaba? Kaç blok ki burası? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı blok. Arkadaşlar bir gün Adal'la bir video çekmek istiyorum. Onun için de bir milyon geçmem gerekiyor. Aa, nedir portalı la? Lan ne kadar balım. Tam köyün öbür tarafı. Şey, köyün tam yüz elli dokuz. yüz elli dokuz blok ötesindeyim. Saydığım olan diyeceğin çocuk insanlar olacak tabii ki, yüzde yüz biliyorum. E, saydım. Oo, üç tane obsiden. Obsiden. Keşke şunu kırabilsem. <laughs> Bunu böyle kırıp yok edeyim mi acaba? <laughs> Demir kazma alayım, öyle yapayım işte. Demirim var. Demir kazma yapayım. He. Ne kadar mantık yürütüm, yürütmekten yoksulum. Yanar yakarım bilirsin. Bilirsin gözü kara, ne diyorum ben ya? Dedim ki bu bas sadece bizde. Sanırım ölüyorum. Ah ay haşlandım. Ateş yükü varmış. Bunu fırlatabiliyoruz arkadaşlar, biliyor muydunuz? Bunu biliyor muydunuz? Bunu da harcayacağım, biliyor muydunuz? Köye ebesininkini atacağım. Fiu. Şöyle atayım. Pi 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 pi.
Atmak istiyorum. Atacağım. Ah. Sanırım orman yangını çıkardım. Arkadaşlar orman yangını çıkardım. Evet. E... Buldum. Her yeri yakacağım. Ha ha ha. Köyü, köyü yakacağım. Peki nasıl yapacağım? Dur düşüneyim. Hmm. <laughs> Dur düşüneyim. Hmm. Hmm. Dur. Çat. Biraz sana takas yapacağım. Nereye gittin lan? Neyin var? He. Ben de yedim tabii ki de. Hı. Sen, sen neredeydin? İki tane zümrütüm var. Şimdi başkasını takas yapayım. Demirci. Deri ceket. Oo iyiymiş. Deri ceket ne ya? Oyunda ceket mi var ki? üç. Morina. on kömür bir zümrüt. O zaman on tane kömür verip bundan sonra bunu alayım. Balıkçı. Balıkçıymış bu. He, oyunun denizi var, o su var içinde. E, salak mısın oğlum? O zaman buraya gel morina. E, yap bir sürü morina ek. Büyüsünler, yavrulasınlar sonra. Sonra al sana morina çiftliği. Ağzı zil kafama. Dur şarkı çalacağım size. Yok olmadı dur. Dün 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 dün. Sen ne takas edersin bebeğim? Oha! Yok artık sarmaşık alabilirim. Aa yok artık. Eşime ba... Eşim ne? Oha! Kız arkadaşıma papatya alabilirmişim. Yok artık. Oha karpuz tohumu yok artık. Olamaz böyle bir şey. Oh turuncu lale. Zaten hemen şu ileride var ya turuncu lale. Senin tuh senin. Aa yanlış ona vurdum. Ha tükürme tükürme tükürme. Ya, tükürdü. Tükürme lan, füze atıyor sanki. Tam da isabeti vuruyor he. Dur. Kaçabiliyor muyum? Kaç kaç kaç. Anan tam isabet vuruyor kafama. İskelet bile bu kadar is isabetli değil. Sen öldürme. Sen öldür. Önce kim kime tükürdü? Kim kime tükürüyor lan?
Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar köleleştirme başlatalım mı? Bakın şimdi nasıl köleleştiriyoruz izleyin. Nerede bu? Bir tane köylü gösterin bana. Köylü gösterin. Burada yok. İn lan aşağı. Dur lan. Dur lan. Ne istiyorsun lan? Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Demir kazım, tahta kazmam kırıldı. Gir içeri, gir dedim. Gir artık bu ev benim. Ha ha ha. Artık bu ev benim. Kaç gün oldu? İki gün. Arkadaşlar daha bir gün de oldu başladı. Bugün hedefimiz beş gün oynamak ya. dört gün ya. Video çok uzun sürer. Bir Minecraft günü ortalama olarak on beş dakikadır. Pardon on, on dakikadır. Ve biz bir günü on üç dakikada geçirdik. Zaten bir günün yarısını geçirdiğimiz için e, o zaman ortalama dokuz dakika otuz iki saniye. Bir arkadaşlar bir gün tam oyuna baş girdiğimizden beri dokuz dakika on üç saniye bir hayat geçirmişiz. Bir gün öyle geçti. Ama nasıl on üç dakika oldu ben anlamadım. Siz anladıysanız ben de anlamadım. Bir lan benim crafting table nerede? Aman yaparız. Bir de şuradaymış tam. Boşuna şu tahtayı harcadım. Olmuş olabilirim. Aa daş yok. Aa daş yok. Aa daş yok. Aa daş yok. Daş var. Artık daş var. Daş var. Artık daş var. Hi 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 hi. Tam buraya bir tane en çubuğu yerleştirecek. Ha ha ha. Ha ha ha. Sonra şöyle uyurken pum pum pum. Başınız döndüğünden eminim. Hemen şöyle çat. Bir tane kalkan. Çat kalkanı da koydum. Arkadaşlar yakında Java'da oynarız, merak etmeyin. Abi tane kapı. Ne işi var la bu kapının burada?
Bunu boş yap yapabiliyor muyuz? Bunu. Bunu. Aa, hayır, ekmeğim olmaz. Ekmeğime göz koymuşlar. Ekmeğime göz dikmişler. Yaptırmam. Ekmeğimi vermem. Yanlışlıkla verdim. O da haram olsun. Ben süt istiyorum. Süt. Ben sana iki zümrüt vereyim, sen bana süt ver. Oha, su şişesi. İki tane cam yapıp ve yapamadığım için de iste ben yapamadım. İki zümrüt vermem ona. Zümrüt piyasası zaten Adal'ın dediğine göre, arkadaşlar Adal'ın dediğine göre e, zümrüt piyasası bitti. Ben saniyeden daha hızlı konuşurum arkadaşlar. Ben saniyeden daha hızlı konuşurum. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, evet hızlı konuşurum. Eminim anlamamışsınızdır ne dediğimi. Ben altyazıları aç altyazıları açarsanız belki belki altyazıda anlayabilir ne yaptığımı, ne dediğimi. Bilu. Bili bili bili. Bili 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 bili. Kaçamazsınız. Ha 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 ha. Kaçamazsın. Ha ha ha. Kapıyı açamazsınız. Sen kaldın. Pişt, pişt, bak bak bak. Ha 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 ha. Lan inek kaçtı. Lan nasıl kaçtın? Sen artık benim himayem altındasın. Ama bu daha Taylan. Minnak at. Bu büyüsün, sen büyü adam ol. O sonra gel. Ekmekle saman kesiyorum. Arkadaşlar hayal etsenize, ekmeğe şah şah vuruyorum saman. <laughs> Gerçekte olsa. Dedim ki bu bas sadece bizde. Arkadaşlar bugün Kara Şakir oyun zamanı dedim kardeşim sayesinde. Çok havalı bir müzik vardı. Dedim ki bas sadece bizde. Böyle arabaya bindim, müzik açtım. Bastı da sonuna kadar açtım. Kızlara bir yandan kesik attım. Kızlar gelip müziğin adını sordu. Arabaya bindim, müzik açtım. Bastı da sonuna kadar açtım. Kızlara yanına bir kesik yaptım. Kızlar gelip müziğin adını sordu. Arabaya bindim geziyorum. Camdan cam pencere titretiyorum. Kız, kızlar zaten hep bana hasta. Bana çıkmam müziksiz asla. Bak yine unutuyormuşum. Arabaya bindim geziyorum. Cam pencere. Hatta arkaya belki belki koyabilirim. Ama üşeniyorum. Ya da koymam. Arkadaşlar ben hiç çok üşeniyorum ya. Videomu editlemeye falan. Seni editlense de çok izlemem. İzlenmem. Boş boşuna zamanlarımdan olurum. Hayır, doğru değil mi? En son videom yirmi altı otuz izlenme. Belki bu video gördüğünüzde otuz izlenme olur ama otuz izlenme izlenmiş yani. otuz izlenme ne ya? beş beğeni atmışlar bir de.
O dördü de herhalde yanlışlıkla attı. Herhalde bir çocuk ya, bebek iki yaşında bebeğe telefonu verdiler. O da yanlışlıkla eli kaydı bastı. Benim kuzenim öyle yapıyor. Shorts izliyor. iki yaşında. Shorts izliyor. Beğendiklerini beğeniyor. Güldü. Mesela video gülüyor arkadaşlar. Video beğeniyor. Video beğenme tuşuna basıyor bile bile sonra video geçiyor. Video kendine geçiyor iki yaşında daha. Video video kahkaha atıyor çocuk. Bebek dans ediyor orada. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle bir dakika durun. Bekleyin. Daha az durun lan. Videoyu durdur değil. He he. Neyse tamam gel gel. Heh, arkadaşlar tamam durdurmayacağım ya. Kız, kardeşim gelmişti de. Hmm. Kızlar zaten hep bana hasta. Yola çıkmam müziksiz asla. Arabaya bindim geziyorum. Cam pencere titretiyorum. Kıza zaten hep bana hasta. Yola çıkmam müziksiz asla. Miyav dedi bir şey. Neredesin miyav? Miyav gel buraya. Miyav. Miyav. Seni besleyeceğim miyav. Lan miyav gelsene. Aa sana kedi. Aa pardon özür dile. Ee. Aa X P çıktı. X P. X P. O masa. Mükemmel bir masa. Tebrik ediyorum. Lan bu basamak. Dur lan.
Sen benim telefonu
Yo.
Nerede?
Ee, kardeşim benim haritamda mı oynuyorsun dedi arkadaşlar.
Benim iPhone'da aynı.
Lütfen benimle arkadaş olun. Lütfen.
Telefonu.
Canım sıkılıyor. Ama sakın küfür etmeyin. Ben daha alasını ederim. Küfür edenleri arkadaşlar banlıyorum. YouTube'a haber gönderiyorum bu arada. Ha, YouTube'a raporluyorum ve hesa- YouTube hesabı silinir. Yorumlara küfür etmeyin. Eğer bana bir şey yapacaksınız, beni kötüleyeceksiniz, kö nazikçe kötüleyin. Yani efendim çok kötüsünüz ya. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ama falan deyin. Banlarım direkt. YouTube'a şikayet ederim, YouTube hesapları kapanır, haberiniz olsun.
Benim dayımın yurt dışında arkadaşı. O şey Google'ın şirketinin çocuğu çok çok iyi bir yazılım mühendisi. Hatta bir ara bir oyuna mı ne yazılım mühendisi şey yaptı. Bir yazılım mühendisi katılmış. Oh, maşallah. Arkadaşlar tüm arkadaşlarım hatta kızlar bile ben diyor ki beceremezsin diyorlar. Yapamazsın bu YouTube işini diyorlar. Ama lütfen sizin sayenizde başarmak istiyorum. Şu otuz kişi hepsi de hatta yarısı abone olsa var ya bana yeterdi. Daha ilk videodan var ya on abone olsam bana çok fazla, fazla yeterdi. Çünkü kafa yerdim burada. on abone bile beni sevindiriyor arkadaşlar. Acaba beni bin abone yaptığınızda ve para kazanmaya başladığımda ne kadar şok olurum. Sabah akşam günde dört beş kere video paylaşırım eminim. Evden hiç çıkmam, arkadaşlarımla hiç oynamam. Asosyal bir olurum sizin için be. Lütfen be. Hayır, lütfen video izliyorsanız lütfen beğenin. Neyse arkadaşlar bu videonun bir sonuna gelelim. Çünkü yirmi iki dakika oldu bak. Önceki videoda yirmi iki dakikaydı. Dur. Heh. Arkadaşlar bak kalkan yaptık bayağı geliştik. Ve hadi görüşürüz, hadi gidelim. Hadi abone olmayı, bak abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videonun sonunda ChatGPT'ye sordum da ChatGPT'den haber aldım. Şöyle dedi. Eğer videonun başında ve sonunda abone olmayı unutmasın onu söyle dedi. Görüşürüz ve bay bay.